Terör örgütü mensupları ile ilgili meclis komisyonuna getirilen yasa tasarısına tepki gösterdi. Bu tasarı komisyona gelirken vatan millet nutukları atanlar neredeler diye sordu.
Bu saçma tasarı komisyona gelirken Hamasi, vatan ve millet nutukları atanlar nerededir?
Abdullah Öcalan ve diğer terör suçlularının da serbest bırakılmasını da kapsayan yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'na sunuldu. Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Isparta Şube Başkanı Ali Savcı, düzenlenen basın açıklamasıyla yasa teklifinin meclis komisyonuna sunulmasına tepki gösterdi. Şube Başkanı Savcı'ya şehit yakınları ve gaziler de eşlik etti. Yasa teklifinin komisyondan geçmesine izin vermeyeceklerini belirten Şube Başkanı Savcı, böyle bir şey yapmalarını asla önermiyoruz. Milletine bağlı milletvekillerimizden de bu durumu lanetleyen açıklamalar bekliyoruz dedi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin bölünmez bütünlüğüne kastederek binlerce şehidimizin, gazimizin kan davalısı ve dış güçlerce desteklenen cani, katil terör örgütü, bebek katili sözde siyasi temsilcilerinin yaptıklarını aziz ve vakur milletimiz asla unutmamış ve unutmayacaktır. Şehitlerimizin kanı şimdiye kadar yerde kalmamış, bundan sonra da kalmayacaktır. Terör örgütünün Gazi Meclisimizde bulunan sözde siyasi temsilcilerinin terörist başı ve tüm terör olaylarının baş müsebbibi Abdullah Öcalan'a ve diğer teröristlere özgürlük kirvesi altında başlattıkları eylem ve açıklamalar şu anda meclis komisyonlarına taşınmak istenmektedir. 8 Ekim 2024 tarihinde aralarında Abdullah Öcalan ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılanların koşullu salıverilmeleri de kapsayan 110 maddeli kanun teklifi meclis komisyonuna sunulmuştur. Ne ilginçtir ki teklif jet hızıyla komisyona gelmiştir. Bu saçma tasarı komisyona gelirken Hamasi, vatan ve millet nutukları atanlar nerededir? Yoksa bir ordu olduğuya bittiye getirip milletimizin sinir uçlarıyla oynamak mı istiyorlar? Böyle bir şeyi asla yapmalarını önermiyoruz. Uyuyan sinirlerimizi uyandırırlarsa önünde duramayacakları bir sele maruz kalacaklarını asla unutmasınlar. Milletimiz, şehit ailelerimizi ve gazilerimiz ekonomik sıkıntılar içerisinde mücadele ederken, zaten yaralıyken bir de böyle yara daha açılmasını kabul etmiyor ve etmeyeceğiz. Aziz milletimiz, şehit anne, baba, eş ve çocukları ile kahraman gazilerimiz olarak bunun söz konusu bile edilmemesine önce hükümetimizden sonra Gazi Meclisimizde bulunan ülkesine ve milletine bağlı milletvekillerinden talep ediyor. Bu durumu lanetleyen açıklamalarını ivedilikle bekliyoruz.